Samsunspor'un Göztepe ile deplasmanda oynadığı Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur müsabakası sonuçlandı. Ev sahibi takımın bir sıfır üstünlüğüyle böylece Göztepe tur atlayan tak- takım olurken Samsunspor'un e, kupa macerası bu sezon için son bulmuş oldu. E, karşılaşmayla ilgili neler söyleyebiliriz? Öncelikle şunu söyleyeyim. E, sabah ben Samsun'daydım. E, bir arkadaşımla birlikte e, araçla İstanbul'a geldik. Tam iniş saatimizde de İstanbul Samsunsporlar Derneği'nin yakınlarındaydık. Dernekte seyrettik karşılaşmayı. E, bu anlamda e, sabah Samsun Simidi aldığım Mis Simit fırınına da e, bir selam göndermek istiyorum. Çünkü oradaki e, Samsunsporlu usta renktaşımız bizim programlarımızı zaten seyrediyormuş. E, Simit de e, bizim Samsun Simidi Samsun dışında bulamadığımız bir şey zaten. Epeyce almıştık, arkadaşlarla da afiyetle yemiş olduk onu. Yanında atom da aldık bu arada. E, maça dönelim. E, maça dönelim. E, beklenildiği gibi e, Samsunspor karşılaşmaya yedek ağırlıklı, hatta çok genç bir takım ağırlıklı olarak çıktı. Göztepe ise e, yani büyük ölçüde as takımla e, sahada yer aldı. E, bu da doğal olarak çok ciddi bir güç farkı olmasını e, gerektiriyordu. Yani zaten bir Süper Lig takımı iken as takımı ile çıkıyor. E, diğeri ise e, birinci Lig takımı ve e, yedek bile değil aslında. Yani e, hiç ilk defa oynayan gençler vardı mesela e, gibi bir e, kadroyla sahaya çıkıyor. E, ciddi bir güç dengesizliğinin olmasını bekliyorduk. E, evet, kağıt üzerinde bu dengesizlik vardı. Sahada da biraz hissediliyordu. Fakat buna rağmen başa baş bir oyun oldu. E, yani biz de epeyce pozisyon bulduk. Epeyce pozisyon da verdik özellikle ilk devre. E, devrenin bu şekilde sona ermesini beklerken e, orada artık e, Göztepe'ye mal olan, belki de onun sembol futbolcularından birisi olacak olan, e, görüntüde o doğrultuda Halil Akbunar'ın golüyle e, devreyi bir sıfır önde kapadı İzmir temsilcisi. E, yani Halil Akbunar önemli. Hatırladığım kadarıyla bir tek bir kiralık bir sezonluk Şanlıurfa Spor macerası var. Onun dışında hep Göztepe forması giydi. iki B'deyken de Göztepe'de oynuyordu. Süper Lig'deyken de oynuyor. Milli takıma kadar yükseldi mesela. Önemli bir kariyer. İşte Halil Akbunar'ın golüyle soyunma odasına bir sıfırla girildi. İkinci devre Samsunspor hücum hattında önemli iki değişiklik oldu. Yedek oturulan as oyuncular Yasin Öztekin kaptan ve e, Morike Fofana oyuna girdi. Özellikle Fofana gerçekten e, çok kolay adam eksiltebilen bir oyuncu. Bu özelliğini yine gösterdi. Ciddi bir e, potansiyel tehlikeye dönüştü Göztepe e, defansı açısından. Geneline baktığımızda oynadıkça çocuklar, ki bu takımda dört beş tane oyuncu geçen sene U on dokuzda T F F birinci Lig Türkiye şampiyonu olan Samsunspor'un oyuncuları.
E, mesela Emir Hakan Patan ilk defa on bir oynadı. E, Ali Kılıç öyleydi. Yunus Emre zaten oynuyor artık, onu as oyuncu olarak sayabiliriz. E, Muhammed Ali oynadı. E, işte mesela şeyler, iki kardeş Melih ve Semih Altıkulaç, bunlar oynadılar gibi. Yani e, maç öncesi Göztepe'nin farklı kazanması beklenen bir müsabakaydı aslında. Samsunspor'un çıkaracağı kadrodan da dolayı. Fakat öyle olmadı. bir sıfır sona erdi. Hatta e, Fofana'nın getirdiği ve e, rakip savunma oyuncusunu adeta böyle pazara yolladığı bir pozisyonda Yasin'in atamadığı bir gol vardı. Göztepe'nin de tehlikeli atakları vardı. E, nihayetinde bir sıfır sona erdi. E, yani bazı gençler e, aslında formayı al- alabilirim mesajı vermedilerse de ben futbolcu oldum mesajı verdiler diye düşünüyorum. Yani profesyonel liglerde oynayabilecek durumdalar. Tabii burada onların birlikte oynama alışkanlığının da etkisi var bence. Yani küçük yaş gruplarından beri birlikte oynayan dört beş oyuncu aynı anda sahada olunca birbirlerini tamamlayan bir durum ortaya çıkmış olabilir. Öyleydi. Maç içerisinde ilginç şeyler yaşandı. Maç sonunda da işte birkaç not verelim. Mesela maç içinde kaleci Alp, ki bu sene ilk defa e, resmi bir maçta forma giydi. E, iyi de oynuyordu. Fakat e, sakatlandı. Daha doğrusu sakatlandığını söyledi. E, biraz sekti falan ikinci devre. Sonra e, kulübede Nurullah ısındırıldı ve oyuna girdi. Fakat Alp bu sefer çıkmak istemedi. Sonra çok üzüldü. Gözyaşlarına boğuldu. Yani o gözyaşları e, oyundan çıktığı için mi yoksa acaba sakatlandığı için mi? Onu bilmiyoruz ama yani üzücü bir durumdu tabii ki. İyi de oynadı ama onu da söylemek gerekiyor. E, maç sonunda da şöyle iki ilginç notla e, devam edelim. Ali Ülgen kırmızı kart gördü. Yani bitmiş maçta hakeme gitti, bir şeyler söyledi ki o muhtemelen e, divan edebiyatından şiir okumadı yani. <laughs> Ne söylediğini az buçuk tahmin edebiliyoruz maalesef. Hiç gereği yok. E, doğrudan kırmızı kart gördü. E, bu da e, yani eğer Ali Ülgen de Noel'e gitmek için mi kırmızı kart gördü <laughs> diye bir soru sordurdu bize. Tabii ki alakası yok. E, ama niye sordurdu? Savicevic'ten dolayı. Çünkü şöyle, Savicevic İstanbulspor maçında ikinci sarıdan oyundan atılınca hepimiz o klasik Türkiye'de uzun yıllar e, işte yabancı oyuncuların yaptığı gibi tam böyle Noel arifesinde sarı kart cezalısı duruma düşmek, kırmızı kart görmek ve işte memleketine e, tatile erken gitmek gibi bir durum olurdu zamandan ve bu bir futbol geyiğine dönmüş durumdaydı. E, Savicevic de bu kartı görünce ulan acaba böyle mi yapacak diye düşündük. Çünkü bir sonraki maç, lig maçı E, içeride Tuzla Spor'laydı. O maçta olmayacaktı. Ama öte yandan da bugünkü kupa maçı vardı. E, ve hatta e, yani Savicevic'in kadroda olmasını, hatta ilk on birde başlamasını biz bekliyorduk ama bugün hiç kadroda bile olmayınca e, acaba dedik şey ülkesine mi gitti? E, o yüzden e, Ali Ülgen'le ilgili böyle bir e, şey döndü, geyik döndü yani. Bunun için bir kırmızı kart gördü. Gördüyse yanlış, her şeyiyle yanlış yani. Diniyle, tatiliyle, bayramıyla, her şeyle yanlış. Kartın kendisi yanlış zaten. Yani böyle bir kart olmaz, olmamalı profesyonel bir futbolcu açısından. E, son bir notta e, maçta olan Samsunsporlu bir arkadaşımız bir video paylaştı maç sonunda. Göztepe'li taraftarlar Samsunsporlu oyuncuları tribüne çağırıyorlar ve forma istiyorlar. Peki neden? Çünkü Atatürk'lü forma var. Yani e, formanın, daha doğrusu armanın, e, evet Türkiye'nin en başarılı takımı Samsunspor değil ama arma bakımından en özel takımı Samsunspor. Bunu her zaman söylüyoruz biz. E, yani e, forma, Atatürk'lü formayı istiyorlar. Yani biz o maça klasik işte kırmızı beyaz çubukluyla veya beyaz diğer formayla çıksaydık veya mor formayla çıksaydık, yani mor formada yine olabilirdi ama diğer ikisinde klasik formalarımızı elbette ki istemezlerdi. Ama Atatürk'lü formayla çıkıldığı için onu istediler. Bu da güzel bir anekdottu. E, Şimdi neticede kupayı kazanmak gibi bir hedef yoktu zaten. Dolayısıyla elenecektik. İyi bir elenme oldu. Yani sonuçta elenecektik. E, Niye iyi bir elenme oldu? E, Artık tam zamanında bırakmak lazım. İki tur geçilmişti. Gençler oynadılar, biraz tecrübe kazandılar. E, Skor olarak da böyle işte sansasyonel, çok kötü hezimet falan böyle bir şey de olmadı. bir sıfır kaybettik. E, Göztepe ile ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Yani Süper Lig'deki durumları iyi değil. E, on beş puanları vardı. Şeyi, teknik adam istikrarını sağlayamadılar. Yani geçen senelere nazaran iyi değiller. E, fakat e, bu iyi olmama durumunu bence kupaya da yansıttılar. Yani e, formda bir e, Göztepe'nin veya formda bir Süper Lig kadroyla çıktığı bir maçta rakibini rahat bir şekilde elemesi beklenir normal şartlar altında. Ancak e, pek öyle olmadı. E, yani içerideki sorunları bilmiyorum ama şey iyi değil. Yani Maestro'nun e, maestroluğu pek e, etkili olmamış gibi görünüyor. E, Göztepe açısından iyi bir sınav olmadı. Turu geçmiş olmasına rağmen, yani benim gördüğüm bu. Evet, özetle e, Samsunspor'un bu sezonki Türkiye Kupası macerası İzmir deplasmanında sona erdi. E, yedeklerle, hatta gençlerle çıkılan bir e, müsabakaydı ve bir sıfır bitti. E, şimdi kısa bir tatil, izin daha doğrusu, ardından da çalışmalar başlayacak. E, lige odaklanılacak anladığım kadarıyla. E, bu maçın kazancı ne oldu derseniz, e, Fofana'nın yarım devrede olsa oyuna girdikten sonra yaptığı işler oldu diyebiliriz. Çünkü ligin üstünde bir oyuncuydu zaten. Evet, bu şekilde bitirelim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.